Aha, biri var burada. Ama paraziti öldürülmüş. Biraz sıkayım. Antiparazit silahımız çok iyi işe yarar. Dur dur dur, ben senin parazitini çıkarayım. Gel şuraya şöyle git bir. Allah, kafama çarptı. Senin parazitini ben bir sökeyim, senin parazitini. Tamam, attım, yolladım. Oha lan, ne güzel oldu öyle. Dostum, iyi misin? Allah, ayağımı kırdım ya. Neyse. Yapar yaptırırım. İyi misin? İnşallah iyisindir. İnşallah. Selamun aleyküm dostum. <laughs> Ulan bu ne böyle? Ulan bu da ne böyle? Yat lan yere. Hop. Hadi. <laughs> Ona hiçbir şey yapamazsın lan. Öyle mi? Yat yere. İnşallah canlı kalmazsın da seni öldürebilmişimdir inşallah. Boğazından çık koparacağım. Oğlum, kaldırdığım an nasıl uyanabildin sen? Jetpack'im neye tuttu da ben... Lan bir dakika. Jetpack'im kalktı. Ben jetpack'im Yo, nerede lan? Ama nasıl uçuyorum ben? Melon Sandbox evreninin bug'unu buldum. Vay! Neyse ne. Şimdi söyle bana. Nerede base'iniz, nerede? Ne bileyim abi, ben bilmiyorum. Daha yeni yeni getiri yapıldım abi ben. Ne yeni yapılması, kes. Konuşma. Ya ölmek ya da base. Ölmek lan. Tıkış. Tıkış. <laughs> Aa! Aa! Kolum. Çok kötü oldu kolum ya. Of, oğlum lan, lan yüzüme niye oturuyorsun? Yüzüme ne o yüzüme ne yüzüme oturuyorsun lan sen? Oh, ayağımdan neden tutuyorsun lan sen de? Ah. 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 Vuracağım lan böyle. Ah, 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 ah.
Tamam yeter lan. Kes, kes lan sesini ya, kal yerde. Aa, kurtarın beni. Sen mi? Seni elimizden kimse kurtaramayacak. Siz yapay zekasınız. Daha akıllı olmanız lazımdı ama daha akılsızsınız. Hayır, lütfen yapma, dur. İşlemedi. Nasıl ya? <laughs> Geri zeka. Ama şunu bir iki blaster sana işleyecek. Hani işleyecekti? Oğlum seni o zaman nasıl öldüreceğim belli. Tamam, seni nasıl öldüreceğim belli. Şunu da koyayım. Allah! Aa tamam, doğru kişiyi çağırmışım. Acil yanımıza gelmen lazımdı seni gerizekalı. Biz sizinle dost olarak dost olmak istedik. Kabul ediyor musunuz? Lan ben miyim başkan? Geri spamla lan beni oraya. Gerizekalı mısın lan sen? Gerizekalı mısın? Hayır hayır, biz de robotlarla baş ediyoruz. Sizinle dostluk kurmak istiyoruz. Onu komutana söylemelisin yani. Bilmiyorum adı neydi. Yeni oluşturuldum ben. Yani komutanın da kim olduğunu da bilmiyorum. Kafama vuruyorsun. Şimdi de dostluk teklif ediyorum. Vay canına, bu gerçekten kötü. Dostum, arkanda robot var. Hı? Ölmeye hazır ol. <laughs> Yat lan ya. Oğlum o kadar da hızlı ölemezsin. Oğlum ben daha yeni geldim lan. O kadar hızlı ölmen imkansız, tamam mı? Hop. Pom pom. İşte bu be. Ah, ah, ah. Ah. O da gitti. Benim kolum da gitti. Kolum diyorum, elim de gitti. Spoilerde bu var mıydı ya? Herhalde yoktu. Neyse lan, benim spoilerde alakam ne? Spoiler ne, ben neyim? Allah Allah. Ne yaptınız lan? Elimi sarsana komutan. Çok iyiydi lan sinema. Of, elini mi sarayım? Tamam bey, tamam peki. Tamam sarayım şöyle. Daha fazla yapışkanımız yok. Özür dilerim. Yapışkan diyorum. Bandımız yok. Aa, gerçekten mi? Elimi al ama en azından kolumu kullanabileceğim. Neyse ne, bu elimi hala kullanamıyorum. Diğer kişiler de lazım lan gerizekalı. Biz ne yapacağız lan biz yaralansak? Ben kafandan ha görüyor musun yaralıyım ve hala da sarmadım lan.
Efendim tamam, özür dilerim. Ha lan nereye gittin? Herhalde diğer elmalar götürdü onu. Yeah. Bir de bu nereye gitti? Benim buradan toz olup gideceğim. Benim buradan toz olup gitmem lazım. Benim buradan toz olup gitmem lazım. La da du da du da du da du da du da du da lu la da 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 da. Bu ne lan? Bir dakika dur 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 oğlum, bu ne? Oha adamın kafası gitmiş aga. Oha lan aga, adamın kafası gitmiş. Bu elim ne yaralandı ya. Neyse de. De oğlum burada biraz mevzu olmuş herhalde la. Hop bu ne lan? Robot musun lan sen? Yok kardeşim, ben onlardanım ben. Siktir git lan gerizekalı. Ben de inandım anasını satayım. Git lan buradan. Aa yaşayan Melo. Geliyorum dostum, geliyorum. Geliyorum, iyi misin? Seni acil götürmemiz lazım. Bana sadece bir yara bandı lazım dostum. Yara bandımız kalmadı dostum. Başka bir şey yapmamız lazım. Seni hemen götürüyorum. Götüreyim. Hadi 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 dostum hadi. Hadi. Gidiyoruz gidiyoruz. İyi misin? Ölmek üzereyim gerizekalı. Ölmek üzereyim. Aa ne? Ölmek üzere misin? Hayır hayır ölemezsin. Az kaldı zaten. Gelmek üzereyiz. Ölmeme ilacı var mı dostum? Hayır dostum, ölmeme ilacı yok. Son bir ilaç vardı, onu sana bastık yolda gelirken. Aa, bu kötü oldu dostum. O sadece iki saatlik ömrü kaldı. 2 saatlik ömrü var. Ömrü vermiş. Herhalde burada yollarımız kesişiyor dostum. Hayır ya, kesilemez ya. Geldik zaten şu ötede direkt. Dostum ondan sonra bir düzüşeriz değil mi? Şey olarak. Ne? Oo, iyileşirsem tabii ki de düzüşebiliriz. İyi misin dostum? <coughs> Çok uzun bir yol geldik. Sen gözün iyi misin? Hayır bayılmış olamaz. Ölemezsin ya. Hadi hadi gidiyoruz. Yeni melon robotumuz hazır olmak üzere. Hehehe. İyi bir fikrimdi bu. İşte pat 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 pat. Pat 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 pat. İşte bu.
Gelişim tamamlandı. Tıt tıt. Ah, burada da koruma olmaktan beklemekten sıkıldım. Burada bir dakika lan, kulağıma sinek girdi. Ah, ah, küçük lan kulağımdan sinek. Öf. Ben onların kulağına da mı giriyormuş ya? Öf. O ne lan? Yaralı efendim, yaralılar geliyor. Yaralılar geliyor. Gelmekte yaralılar. Yaralı gelmekte. Yaralı gelmekte komutan. Komutan. Yaralı geliyor komutan. Geliyorlar. Of! Bundan bana ne lan? Beni ilgilendiren bir şey olmayan şeyde beni uyarma lan. Bir dakika. Ne dediydin sen? Yaralı geliyor. Yaralı geliyor dedim. Tamam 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 diyeyim de söyleyeyim de. Ah tamam. Arkama dönmeye de gerek yok zaten. Arkamdasın direkt. Duyuyorsun lan değil mi? Telefonda ses kaydı falan açık değil. Duyuyorum, duyuyorum. He. Tamam. Neyse. Söyleyeyim de arayayım. Dedin. Yazayım dur. Tıt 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 tıt. Okuyayım bir de. Ha, ha, ha. Ha, ya, ya, tamam. Tamam. Hastane yatağını hazırlıyorlar. Onu biraz upgrade'larız hem de. Onları da ölecekler herhaldeymiş. Çok yaralılar efendim ama iki tane. İki tane mi? Dur iki tane ayarlattırayım. İki tane ayarlayayım. Bakayım bir. Ne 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 ne. Ne. Ne, ne, ne. Tamam. Tamam tamam. Okudu mu? Okumuş tamam. Şimdi onlara söyledim. Arar gelirler, getirirler. Ah. Şimdi sürelim. Koş koş koş. Ama bir tane var efendim. Diğerini de ben elimle getireyim. Diğeri yürüyebiliyor herhalde efendim. Aa, ayak buldum. Ayak ayak ayak. Herhalde biri yaralı. Aa, kafamı vurdum şimdi de. Anasını satayım. Alın alın getirdim. Ben geldim dostlarım. Ben geldim dostlar. Hadi yapın işinizi yapın. Hadi yapın işinizi. Koy şuraya da şey olsun var ya. Çok iyi bir zamanda geldiniz dostlarım. Allah'ım ya, çok kötü bir zamanda geldiniz lan. Hem bu yatak ters ya. Ya yüzüstü yatıralım lan. Nereden nefes alacak çocuk? Götünde mi nefes alacak? Evet, götünde alabiliyorsa alsın oradan. Neyse şöyle koyalım. Dur şurada dursana oğlum, duramıyor da bu ne ya? Of dur birleştireceğim onu. Dur bu ne anasını satayım ya.
Heh, birleşti. Şimdi gidecek bu. Ben bunu götüreceğim. Şimdi ben bunu götürüyorum, haberin olsun. Dur lan, beni de al. Beni de al üstüne. Ben gidemiyorum. Gel lan. Geliyor. Uçabiliyorum ama. Bu nasıl bir akıllı. Şuraya oturayım. Oturtayım. Geldi geldi. Ah! Lan ezdiniz lan beni. Allah'ın cezaları. Yapın ameliyatını anasını satayım. Bu nasıl bir iş? Üf. Oh. Dur dur dur. İğne vuracağım ben sana. Şimdi iyileşeceksin. Bu iğnelerin ikisini de kullanmam gerekecek. Şimdi ilk bu kırmızı olanı vuracağım. Kırmızı ilgi çekici çünkü. Değil mi? Benim bana ilgi mi? Benim için ilgi mi lazım anasını satayım? Bu ne lan? Çıktı bu. Ne? Olamaz dostum. Dostum. Makarna mı yapıyor lan onlar? Neyse. Yaşıyor. Yaşattım dandiri. Şimdi diğer iğneyi vuracağım. Dostum iyi olacaksın. Merak etme. Emin misin lan iğne olacağım mı? Eminim emin. Hadi eminim ben. Aa! Dur dur dur. Dur dur dur. Lan dursana oğlum. Şuna gireceğim. Gir şunun götüne. Ne? Lan. He. Lan yok lan ben. Lan açılma sana oğlum bak. Güzel oldu mu acaba? İyi misiniz? Bir dakika. Evet, eskisinden deyim dostum. Niye? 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 Neyse. Ne oldu lan doğru demin orada? Ayva bir şey yaptı lan onlar. Kameraya çekmedim ben onu. Olamaz. Bir şey oldu ve ben onu kameraya çekemedim. Neyse oğlum. Neyse. Şimdi yaptım herhalde. Açın lütfen. Açın şu kapıyı. Açın lan. Merhaba. Benim adım ne? Ad koymadık daha sana ama robotlar kendilerinden sanacak seni. <laughs> Senden bir.